Açalım.
Cihazı kurduğumuz zaman elektrik verdiğimizde ilk göz, göz, gözüktüğü şekli bu şekilde. Ee, bu haldeyken şu an vibratörümüzden herhangi bir titreşim alamayabiliriz. Çünkü burada sadece voltaj ayarımız var. Bizim e, vibratörümüzün titreşim hızını ilk önce tespit etmemiz gerekiyor. O yüzden ilk önce fonksiyon tuşuna ya da bu ayar tuşuna basarak frekans noktasına geliyoruz. Buradaki frekansımızı, titreşimimizin bo-, titreşim boyumuzu ayarlıyor bu. Buradaki e, ayarla oynayarak vibratörümüzden istediğimiz en iyi titreşim düzeyini almamız gerekiyor. Bunu yukarı aşağı yavaş da gidebilirsiniz. Çok hızlı gittiğiniz zaman şey alamayabilirsiniz. Şu an sesi duyuyorsunuzdur belki. Ben buralarda güzel bir titreşim alıyorum şu an. Frekansı bu şekilde sabit tutuyorum. Sonra tekrar buna basarak voltaj kısmına geliyorum. Burada vibratörümün hızını voltajı düşürerek ayarlıyorum ya da yükselterek ayarlıyorum. Bundan sonra ayar kısmını voltajla yapıyoruz. Vibratörün hızını bu şekilde ayarlıyoruz. Voltajla ayarlıyoruz. Manuel olarak da buradan kapatma ve açma işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz. İsterseniz buradan da komple power'ını keserek de gerçekleştirebiliriz.